Selam millet, bugün sefer gençler, gördüğünüz gibi çok değişik bir Minecraft haritasıyla karşınızdayım gençler. Burada kimsecikler yok gençler. Bugün tek başımayım ama bugün sizlere var ya harika bir harita göstereceğim arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz gibi kim varmış gençler, hemen söylüyorum. The Blue Man sıfır sıfır üç ve Kapaoğlu varmış gençler. Ee, map'in yapımcısı galiba birine de teşekkür etmiş sanırım gençler. Şimdi öyle bir harita ki gençler, Minecraft iki boyutlu. Şimdi gençler burada e, söylenen ayarları yapıyoruz. Keşke bu lobiyi biraz daha güzel yapsalarmış ama e, yapacak bir şey yok. Her neyse, hemen oyuna başlıyoruz gençler. Gördüğümüz gibi hemen karşımıza e, map'in yapımcısının skin'i çıkıyor. Ve gençler iki boyutlu bir şekilde Minecraft oynuyoruz abi. E, bu şekilde sürekli bunu sağ tıklayarak zıplatıyoruz gençler. Bakalım map'in sonu nasıl abi, ben cidden çok merak ediyorum. Ee, Minecraft'ı bu şekilde gençler iki boyutlu yapmak çok zor olmalı, çok büyük bir ihtimal. Yani kolay bir şey değildir diye tahmin ediyorum gençler yani. Ee, biraz da Mario gibi fark ettiyseniz coins'leri alıyoruz yani. Bence çok güzel olmuş hemen. Allah, <laughs> düştük gençler. Ama e, burada spawn point aldıydık. E, o yüzden bizim için pek bir e, sorun yok. Oradaki aldığımız coins tekrardan yok. Süper. Süper abi. Bence iki boyutlu harika olmuş. Yani e, yapabilmişler. Ha, yapabildikleri harbiden çok mükemmel bir şey. Çünkü daha önce ben böyle bir şey görmemiştim. Sanırım vardı ama e, ne oldu? Vay, karakter değişti. Süper abi. Süper değil mi? Bir dakika. Az daha düşüyordum gençler. Karakter değişti abi. O az önceki lobide, aynen. Lobide gördüğümüz adam onun yerine geçti. Hemen şey yapıyoruz. Hoppala. Abi mükemmel yapmışlar gençler ya. Harbi diyorum bak size. Mü- mükemmel. Nasıl düşeriz abi ya? Düşecek yer değil yani. Bu arada fark ettiyseniz e, envanterdeki jump e, işareti de e, Mario'nun şeyi galiba. Kalıbı. Fark ettiyseniz onu. Hop. Göremiyorum. Allah, göremedim abi. Harbi diyorum göremedim. Burayı biz geçemedik abi, bir dakika. Ee, bu arada ilk başladığımızda el sallıyor. Yukarı tuşuna, yani W tuşuna basmamız lazım oyun devam e, adamın gitmesi için. Adam otomatik gidiyor bu arada. Ben ittirmiyorum adamı yani. Hareket ettirmiyorum. Onu söyleyeyim. Ben sadece gençler adamı zıplatıyorum yani. Hoppala. Nereye çıkıyor bu? Oo beyler. Heh, tamam. Bir dakika. Aha tamam. Diğer ta- tarafa geçti sandım. Bu adam aynı yerden devam ediyor. Yalnız harita harbiden güzel arkadaşlar. Harita dediğim oyun güzel arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz bence. E Vay! Gördünüz mü? Ağacı ağacı kesti gençler. Ağacı keserek kendine yol yaptı. Aa.
Aha tamam. Bir an e, bug'a girecek sandım. Valla bu haritaların, e, bu tür oyunların gençler bug'a girmesi çok çok daha kolay. Hani o yüzden korkuyorum da bir yandan bug'a girecek veya crash yiyecek, yiyeceğiz diye abi. Burada da düştük. Burada da düştük. E, ama hani harbiden biraz da zorluk payı var gençler. Çok kolay değil yani hani bazı şeylere göre. Bence ama çok güzel olmuş. Galiba daha öncesinde bir tane hani e, Android'in ilk çıktığı zamanlar popüler olan bir oyun vardı. Rocketman mi? Ee, öyle bir şey vardı. Ona, ona benzer bunun iki boyutlu bir versiyonu vardı. Ee, oradan şimdi aklıma geldi gençler. İlerle abi. Tamamdır. Oo beyler, biyom biyom değiştiriyoruz valla. Bakalım. Hoppala. Hoppala. Yalnız harbi diyorum mükemmel olmuş gençler. Bu haritaya özel bence bir e, yaklaşık bir beş bin like e, atarsanız harbiden mutlu olurum gençler. Bu arada e, blokların içinden geçebiliyoruz. O yukarılardan da geçeceğiz sanırım. E, orayı da şimdi fark ettim. Bu arada buradan kendi tırmanmıyor arkadaşlar. Vallahi rastgele zıpladım ha, orada şey olduğunu bilmiyordum. Uhu! Abi slime ne işe yarıyor? Mükemmel abi. Harbi diyorum gençler, ben bunu aşağı indirme linkini vereceğim size unutmazsam. Büyük bir ihtimal vereceğim ama. Kesinlikle girip oynayın gençler bunu. Aha adam değişti. A- az önce dedim ya yukarıdan devam edeceğiz diye. Abi oradan devam ediyoruz bakalım. Keşke elimdeki şeyde F, F biri alsak mı? Ha, alabiliriz F bir aynen. Siz daha rahat izliyorsunuz böyle aynen. Tamam güzel güzel. F biri alabildik abi. Kırmızı coinler herhalde daha çok mu veriyor bilmiyorum ama kırmızı coin böyle daha bir şekil ses çıkardı bilmiyorum. Şimdi abi burada da bir tane slime var. Uh abi. A- aşağıdan devam etseydik ne olacaktı ya? Biz buraya boşuna zıplamadık inşallah gençler. Ne oldu lan? Adam takıldı. Eyvah gençler. Oyun bug'a girdi. Harbi diyorum bug'a girdi oyun. doksan altıncı saniyede. Ya abi olacak iş değil ama ya. Bug'a giremez ya. Gençler geldim. E, respawn oldum. Yani e, şu şey kapıya tekrar basıp respawn olabiliyormuşuz sanırım. Onu fark ettim şu an. Güzel. E, respawn olmamız güzel. Yani hani hiç değilse bug'a girdiğimizde düzeltebiliyoruz abi bunu. E, tekrardan şeyi baştan oynuyoruz. E, biraz geriden oynuyoruz ama sorun değil. E, olacak şey yani sıkıntı yok bu şeyden dolayı. Zaten aynen şuradaydı galiba şey. E, slime'dan atlamayacağız arkadaşlar. Slime'dan atlamayacağız, onu fark ettik şu an. Ama kendisi mecbur atlatıyor. Kendisi mecbur atlatıyor gençler. O yüzden e, mecbur atladık. Ben orada herhalde dedim zorunlu değil. E, ama zorunluymuş. Tamam, sıkıntı yok o zaman abi. Tamam, süper bir şekilde devam ediyoruz abi. Hop. Hayır, hayır. Heh, tamam. Tamam. Burada şey vardı gençler. Hadi.
Hadi abi. Oğlum burası çok zor olmuş harbiden he. Tamamdır. Burayı da geçtik. Gece oldu bu arada gençler, fark ettiyseniz. Hoppala. Bence harbi diyorum gençler, iki boyutlu Minecraft harbi diyorum mükemmel olmuş. Yani Minecraft'ın içinde bunu yapmak bir mucize bence. Aa tamam atladım. Korktum ben atlayamayacağım diye. Diğer adama geçiyor mu? Bittim yoksa? Bittim yoksa? Atladım aşağı. Ne oldu abi? Ne oldu? Herhalde bitti gençler. Vallahi bitti galiba. Ee, sonunu görebildik ama. Sonunu görebildik. Bence arkadaşlar harita veya e, siz fark etmez ne derseniz deyin. Oyun harika olmuş gençler. Beni niye burada doğurdu abi? Ben Game Mode bir geçmek istiyorum. Ee, F biri alalım. Ha bir dakika. yüz coin Tripoli diyor. Aa bu şey galiba sanırım. Ben bir dakika bir tekrar bir respawn olayım. Nerede oluyorum? Ha olamıyorum. Galiba iyice bug'a soktuk şu an. Ee, bize yüz coin Terapori verdiler. Buradaki şeyle aynı sanırım gençler. Bunu böyle koyabiliyoruz. Coin'in e, şey hali gençler. Fark ettiyseniz kırdığımda galiba yumurta olarak mı kırılıyor? Ya bir anlayamadım ama bence harita harbiden e, çok iyi arkadaşlar. Şu an oyun gördüğünüz gibi bug'a girdi zaten. E, burada bu haritanın yapımcısı olan The Blue Man sıfır sıfır üç <laughs> şey James Bond çift sıfır sıfır yedi gibi. E, ve Kapaoğlu'na teşekkür ediyorum. Kapaoğlu galiba bildiğim kadarıyla gençler yabancıların arasında bayağı ünlü bir kişi. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü sürekli e, duyuyorum onu ben. O şekilde arkadaşlar kesinlikle beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.